Gelecek olan oyuncularla beraber doğru bir rekabet ortamı sahada tüm şiddetimizle, tüm mücadele ruhumuzla bu kardeşlerimize bu dönem bizim daha evvel çalıştığımız 7-8 haftalık bir antrenman periyodu gibi geçmeyecek. Vallahi 3 günlük bir Tuzla'da bir adaptasyon çalışması yaptık. Bugün de ilk antrenmanımızı burada başlayacağız. 9 gün planladık antrenmanı. İlk etabını 9 gün tamamen yükleme antrenmanı olarak geçireceğiz. Biraz şiddeti yüksek antrenman olacak. İkinci bölümde de bir 10 günlük, 12 günlük bir çalışmamız daha olacak. Bunları da hazırlık maçlarına vereceğiz. Zaten ligin başlamasına bir aylık gibi bir zaman var. Bu zaman zarfında oyuncu grubumuzu hazırlamaya çalışacağız. Tabii ki playoff'tan çıktığımız için bizim için biraz zaman dar. Onun için de ona göre bir antrenman planı programlayıp hazırlanmak için mücadele vereceğiz.
Belirlendi mi
Tabii ki belirleyeceğiz. Dediğim gibi geçen seneden çok fazla bir oyuncumuz kalmadı. 3-4 tane oyuncumuz kaldı. Yepyeni bir takım kuruyoruz. Bu yeni takımın zorluklarını aşmak için de hazırlık maçları çok yapmamız gerekiyor. Onun için de burası bizim için ideal olacak. Buradaki 20 günlük zarfı iyi geçirmek istiyoruz.
diye düşünüyorsunuz?
Dediğim gibi giden oyuncumuz çok fazla. Elimizde bir iskelet kadro kalmadı. Tamamen yeni bir takım yapıyoruz. Şu ana kadar 6-7 oyuncuyla anlaştık. Daha çok genç oyuncularla beraber kamptayız. Özellikle yabancı transferleri kolay olmuyor. Ülkelerinden gelmeleri, kontak kurulması, işte federasyonlarla eşleşme yapılması, bunlar bir süreç. Bunlarla ilgili ince eğilip sık dokuyup yanlış bir transfer yapmamak için mücadele veriyoruz. Bunun yanında yerli oyuncular da gelecek. Yaklaşık daha 8-10 oyuncu bekliyorum. Tabii bu bizim hareket kabiliyetimizi kısıtlıyor. Çünkü her gelen oyuncuya ayrı bir program yapmak zorundayız. Biz tabii ki bu durumdan şikayet etmeyeceğiz. Tuzlaspor olarak bu sene güzel bir şampiyonluk yaşadık. Ligde varlığını hissettirebilen bir Tuzlaspor'u yaratmak için de var gücümüzle çalışacağız. Tabii ki yapılan transferler de ona göre. Bu ligde deneyim olan oyuncular da var aramızda. Deneyimi olacak olan oyuncular da var. Çünkü hedefte oyuncularımız da var işlerinde. Biz hoca grubu olarak zaten şu ana kadar 3 tane şampiyonluk yaşadık.
Manisaspor, Menemen Belediyespor, en sonunda burada Tuzla'da yaşadığımız şampiyonluk var. 3 tane şampiyonluk yaşadık. 5 tane playoff oynadık. Her sene yarışmacı bir hoca ekibi olarak yola çıktık. Bu sene de hedefimiz mutlaka olacaktır. Ama bunu da zaman belirleyecektir. Şu anda biz bir takım olma yolunda mücadele vereceğiz. Bu uzun süreli bir süreç. Bunun için de bir mücadele içinde olacağız. İnşallah becerebilirsek neden Tuzlaspor bir sürpriz yapmasın? Bunu da yapabilecek bir camiaya sahibiz diye düşünüyorum yani.
Tamam. Tamamdır. Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Tam göz hizasına.
Genel oyun yapımız zaten böyle olacak ama özellikle gençler arada kalan toplarda ağırlığımızı dikkat edin.
Bu neden? Ver ya.
Bravo, bıraktık. Arkadaşlar acele etmeden kasları açarak döndüm. Sadece buraya kadar birazcık yüksek tempoda geldim, burada dinlendim. Tamam mı? Haydi başla. Bitirin bittik arkada. Acele etmeyelim. Bravo. Bravo. Bravo, bravo. Burada dinlen, burada dinlen. Hemen baştan
Zaten test oldunuz. Mutlaka mesafeyi koruyun. Dikkat edin.
Çık hemen. Burayı döndüm, geri geri geçtim. Bravo. Öndekini takip et. Öndekini takip et. Bravo, devam et, devam et, devam et. Hadi başladık hemen.
Buraya yorulmaya geldiniz beyler.
Evet.
Burada yorulacaksınız ki doğru yerde olduğumuz, hedefte olduğumuzu bilelim.
Yine tek geçtim. Daha hızlı.
Zorlanmıyorsanız çalışma amacıma ulaşmıyordur.
Evet. Bravo. Bravo. Bravo takım. Bravo. Kaymadı mı? Daha kısa. Evet, bravo. Döndüm. Küçük bir arttırma yaptım, orada bitirdik. Pas dirili. Evet, hareketler daha seri.
Diz, kafa, göğüs. İstediğiniz bölgenizi kullanabilirsiniz. Topu düşürmeden. Basit çalışmalar. Top yere düşmesi. Oyunu kontrol pasa çevirdik. Bir kontrol, bir pas. Yine bütün bölgelerinizi